Evet, bugün gerçekten çok yorgun bir açılış yapıyorum. Ama bir yandan da çok mutluyum. Bu mutluluğumu zaten hissedeceğinizi canı gönülden biliyorum. Ee, sabah bir anda alelacele kalktım. Çünkü yapmamız gereken bir şey vardı. Bunu siz bilmiyorsunuz tabii ki. Instagram'dan da paylaşmadım şu anda. Ee, bu yapmamız gereken şey için biz annemle günlerdir evde haldır uldur toparlanmaya çalışıyoruz. Ee, kelimelerimi, cümlelerimi düzgün seçemezsem eğer bilin ki heyecanımdan ve mutluluğumdandır. Ve sabah daha yeni kalktım, yeni uyandım, böyle bir elimi yüzümü toparladım videoyu çekebilmek için. Uzun süredir Instagram'dan size işte bir sürpriz var, bir sürpriz var, beklemede kalın falan deyip duruyorum. Genelde birçoğunuz işte farklı bir iş mi yapacaksın, işte ofis mi açacaksın, bir iş teklifi mi aldın gibi şeyler söylüyor. Ama ben İstanbul'a taşınıyorum arkadaşlar. Ben zaten doğma büyüme İstanbullu olan birisiyim. Sadece sekiz yıldır Manisa'da yaşıyorduk ve inanın ki Manisa'ya geldiğimizden beri ben asla buraya kendime ait hissetmedim. Hayatımdaki en kötü şeyler burada başıma geldi. Ee, en kötü anıları burada biriktirdim. Hayatımın en önemli gençlik yıllarındaki dönemleri, kendimi geliştirme yıllarımdaki dönemleri burada geçirdim. Ve Manisa'ya dargınım ve küsüm. Ailem hala Manisa'da yaşayacak. Beni oraya yerleştirmeye gidiyorlar. İstanbul'a yerleştirmeye geliyorlar benimle birlikte. Ben şu an kendi eşyalarımı toparlıyorum ve evime buradan götürmem gereken eşyaları toparlıyoruz annemle. Neyse, geçmiş konuşmanın bir anlamı yok. Çünkü ben artık Manisa'dan gidiyorum. Eğer Manisa'da beni üzen ve bu videoyu izleyen insanlar varsa meydan sizin. Ben çünkü çok daha güzel bir meydana gidiyorum. Instagram'dan takip edenler de bilir, uzun bir tatil sürecindeydim ve dedim ki tatil sürecinden sonra çok yorulacağım. Ee, yoğun bir iş beni bekliyor, beklemede kalın demiştim. İki gün önce geldim Manisa'ya. Uşak'taydım daha önce. Ee, annemle mutfak eşyalarını falan toparladık. Alınması gereken eksikleri falan aldık. Şimdi de ben kendi odamı toplayacağım. Çünkü sabah e, taşıyacak olan firma haber verdi. Bu akşam taşıyacağız dedi. O yüzden kendinizi bir an önce toparlayın, hazırlanın dedi. Zaten taşınma vlogu çekiyorum şu anda anladığınız gibi. Odam rezalet bir halde. Rezalet bir halde. Yani İstanbul'a giderken, İstanbul'a taşınırken yanımda saçma sapan eşyalarımı götürmek istemiyorum. Ayıklamak istiyorum ama akşama kadar da yetiştirebilir miyim bilmiyorum. İnanılmaz bir halde. Odam zaten benim çok küçük. Bilenler bilir. Neyse, şimdi biz sizinle birlikte benim odama geçelim. Oranın artık bir altından girip üstünden çıkalım. Çünkü yetiştirmemiz gerekiyor. Gidiyoruz.
Anneciğim, toparlıyor musun yastıkları, yorganları?
Evet. Evet.
Bak bana en güzellerini ver.
Zaten öyle yaptım. En güzelleri senin.
Evime, evime en güzellerini ver lütfen. Neyse, ben odama geçiyorum arkadaşlar. Ev o kadar kötü bir halde ki yani bu taşıma muhabbetlerini zaten hiç sevmiyorum. Evet, böyle güzel. Benim odam, bilenler bilir. Ben bu arada e, istenmişti. Oda turu videosu da çekmiştim. Ama video o kadar kısa oldu ki yani çünkü inanılmaz küçük bir odaya sahibim. Bir burası, bir burası var. Zaten burasının yarısında böyle şöyle göstereyim size. Kitaplığım var. Burada YouTube arka planım var. Burada da bu şekilde dolaplarım var. Ay ay ne oluyor ne oluyor? Allah'ım mayın tarlası gibi yahu. Hiçbir yerde şey yok. Evet, gördüğünüz gibi kapımın arkası benim YouTube arka planımdı. Gerçekten çok büyük emeklerle, çok büyük umutlarla, hayallerle yaptığım bir arka plandı. Çünkü bu küçük odada sadece değerlendirebileceğim bir tek orası vardı ve ben de oraya böyle bir şey yapabilirdim. Bundan kaynaklı olarak bu oda benim YouTube'a başladığımdan beri her şeyim oldu. Burada sizinle bir sürü videolar çektik. Alamayacağım. Burada sizinle bir sürü videolar çektik, bir sürü anılar biriktirdik ve aynı zamanda bir buçuk yılda dört duvar arasından çıkmadan ne kadar fazla video çekilebilirse o kadar video çektim ve siz de hepsini izlediniz. Gerçekten bunun için size çok teşekkür ediyorum. Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Burada kışlık videosunu çekerken ben bir cümle kurmuşum. Ee, videoyu dönüp izlediğimde gördüm bunu. Odam küçük, içinde fazla hareket edemiyorum. Kıyafetlerimi yerleştirirken de zorlandım. İnşallah daha büyük bir odaya çıkarım. Daha büyük bir odam olur gibi bir söz söylemişim size. Ben şu anda kendi evime çıkıyorum arkadaşlar. İstanbul'a taşınıyorum, kendi evime çıkıyorum. Daha büyük bir odam olacak, daha büyük bir evim olacak her şeyden önce. Ee, yani gerçekten evrene düzgün mesaj göndermeliyiz. Ne istediğimizi bilmeliyiz. Evet, şimdi valizi getireyim, valizin içine dolabın içindekileri yerleştirelim. Ay bitmiyor, bitmiyor gerçekten. Benim bu odadaki çilekeş hayatım bitmiyor diyecektim ama maalesef sanırım bu odadaki, bu küçük odadaki son toplanmam ve gidiyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ay. Ay. Yemin ediyorum şu valizleri her doldurduğumda, kapatmaya çalıştığımda eziyet çekiyorum yani. Resmen eziyet çekiyorum. Neyse, dolabımızın büyük bir ölçütünü, yani burayı ve buranın şu üst katını bunun içine kaldırdım. Şimdi diğer valizi dolduralım.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Eşyalarım taşınıyor. Allah'ım resmen yemin ediyorum bir kamyonu doldurdum ya. Böyle bir şey olamaz. Güle güle, İstanbul'da görüşürüz. Şimdi taşıyorlar, birkaç eşya kaldı. Çok paldır küldür oldu. Hepsini anlatacağım size. Sadece böyle bir son bir kez giden kamyonu çekebileyim dedim. Hepsini tek tek anlatacağım. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Evet, sesim odada yankı yapıyor. En son ne çektim, ne söyledim hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum da. Tipim birazcık bulanık gördüğünüz gibi. Yani e, nereden başlasam, ne söylesem bilmiyorum. Ama şu anda o küçük diye nitelendirdiğim odam aslında gözüme kocaman geliyor. Çünkü içinde hiç eşyam kalmadı. Şu an bu YouTube arka planını yine önünde size video çekiyorum. Yani videoyu burada devam ettiriyorum. Hani şarkıda söylüyor ya, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe diye. Tam olarak şu an o noktadayım. Üzülüyorum. sekiz yıldır Manisa'da yaşıyorum. İyi veya kötü anılar biriktirdim. Bu odada iyi veya kötü şeyler yaşadım. Çok hüzünlendiğim günlerim de oldu. Çok ağladığım günlerim de oldu. Çok mutlu olduğum, çok güzel anılar biriktirdiğim günlerim de oldu. Hatırlamak istemeyeceğim anılar yaşadığım da oldu. Bu YouTube arka planın önünde ilk videomu çektiğimde işin bu raddeye kadar geleceğini hiç düşünememiştim. Bir gün burayı terk edeceğimi düşünememiştim. YouTube'da bu kadar ilerleyebileceğimi düşünememiştim. Eşyalarım çıktıktan sonra odayı böyle boş görünce tutamadım kendimi. Biraz duygulandım, ağladım açıkçası. Çünkü dediğim gibi burada bir şeyler bitiyor ama yeni şeyler başlıyor. Her son yeni bir başlangıç gibi oluyor aslında. Nasıl konuşsam onu da bilemiyorum ama şu anda benim odam boş. Ailemin eşyaları onlar evde, yani evi tamamen taşımıyoruz. Ben gidiyorum İstanbul'a sadece. Ben yeni bir ev açıyorum İstanbul'da. Ama bazı şeylerin yolunda gitmesi için, bazı şeylerin düzene girebilmesi için ve artık benim mutlu olabilmem için Manisa'dan taşınmam gerekiyordu. Burayı hiçbir zaman sevmedim. Hiçbir zaman buraya ait kendimi hissetmedim. Doğma büyüme İstanbul'luyum, dediğim gibi sekiz yıldır burada yaşıyorum. Burada hep afalladım, hep kötü anılar biriktirdim. İyi anabileceğim şeyler sayılıdır. E, buna rağmen neden buradan ayrılırken bu kadar hüzünleniyorsun derseniz, işte insanın o yaşadıkları, çektikleri geliyor aklına.
Ve bu odayı bu şekilde boş görmek geliyor. Yeni gideceğim evim inşallah bana huzur, mutluluk, başarı, güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar getirir. Benim tüm akrabalarım, tüm tanıdıklarım aslında İstanbul'da. O yüzden de buraya çok alışamadım. Burada çok adapte olamadım. Hala beni İstanbul'da bekliyorlar. Sürekli yazıyorlar hatta taşınacağımı öğrendiklerinden beri. Bir yandan o açıdan mutluyum ama bir yandan da burada ardımda bıraktığım yaşantılarım için de hüzünlüyüm. Tam olarak o noktadayım yani. Kendime nasıl ifade etsem bilmiyorum. Yarın zaten yola çıkıyoruz. Bugün eşyalarımız gitti. Yarın da biz yola çıkıyoruz. İstanbul'a gideceğim artık temelli. Yarın Instagram'dan da duyururum büyük ihtimalle de bu video yayınlanmış olduğunda zaten çoktan herkes duymuş olur. Hatta ben yerleşiyor bile olabilirim. Başka ne söylesem bilmiyorum. Bu videoyu da gerçekten böyle şu anki halimle çekmemin sebebiyeti tamamıyla anı kalmasını istiyorum. Ve hissettiğim şeylere ortak olmanızı istiyorum. Yarın öbür gün baktığımda belki de bu videoya vay be ne kadar güzel bir karar vermişim. Her şeyin başlangıcı burada başlamış, her şeyin başı burada başlamış diyebilmeyi temenni ediyorum. Evin, yani odanın daha doğrusu boş halinde size göstereyim. Burada bildiğiniz gibi benim kapım vardı. Odam tamamıyla bakın bu kadarcık bir odaydı. Yani gerçekten küçük bir odaydı. Kapının arkasını YouTube arka planı olarak kullanıyordum. Burada başımda bir, hatırlayanlar bilir, izleyenler videolarımı bilir. Bir rafım vardı. Burada yatağım vardı. Burada da dolaplarım vardı ve burada çalışma masam vardı. Şu an tamamıyla gördüğünüz gibi bomboş. Bu masayı götürmüyorum artık çünkü gerçekten çok eskidi. O kitaplarım da üniversiteye ve K P S S'ye hazırlandığım kitaplarım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu burada kapatacağım sanırım. Yarın devam eder miyim bilmiyorum. Son olarak bu arka planda tekrardan size bazı şeyleri söylemek istiyorum. Hiçbir şeyi atlamayın hayatınızda. Her şeyi başarabilecek güçte olduğunuza inanın. Ben burada tam bu arka planın önünde, bu odada size yetmiş seksen tane video çektim. Ve hepsinde de aynı şeyi söyledim. Konusu her ne olursa olsun hedeflerinizin, hayallerinizin peşinden koşmanızı söyledim. Ben de şu an hedeflerimin, hayallerimin peşinden koşuyorum. Bu da size bir örnek olsun. Kendinize çok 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 cici bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda bu arka plansız yeni evimizde görüşmek dileğiyle.